Fırat Üniversitesi Eczacılık Fakültesi. Türkiye'nin en iyi üniversiteleri arasında yer alan Fırat Üniversitesi'nde. Üniversitenin en yeni fakülteleri arasında iki bin yirmi iki yılında kurulan ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılında ilk öğrencilerini alan Eczacılık Fakültesi, Türkiye'nin en genç eczacılık fakülteleri arasında yer alıyor. Eczacılık Meslek Bilimleri, Temel Eczacılık Bilimleri, Eczacılık Teknolojisi bölümlerinin bulunduğu Eczacılık Fakültesi, öğrencilerine son teknolojiden oluşan laboratuvarlarında uzman akademik kadrosuyla eğitim veriyor. Güçlü altyapısının yanı sıra genç ve dinamik öğretim elemanlarının yer aldığı Eczacılık Fakültesi'nde öğrencilere çağın gereksinimlerine uygun bir şekilde pratik eğitimler de aktarılıyor. Daha yetkin eczacıları yetiştirmeyi hedefleyen fakültede disiplin temelli eğitim sistemi uygulanıyor. Modern laboratuvarları, kütüphaneleri ve teknolojik altyapısı ile Türkiye'nin en iyi ilk yirmi üniversitesi arasında yer alan Fırat Üniversitesi'nde. Türkiye'nin en yeni eczacılık fakültesinde eğitim alıyor olmanın ayrıcalığı yaşanıyor.